Selamlar arkadaşlar. Luna Classic genel kripto piyasası üzerine konuşmaya sizlerle birlikte devam edeceğiz. Do Kwon kısmında önemli bir iddia atılmış durumda ve Şubat ayı kripto hareketliliği kadar Luna Classic hareketlilikleri de bekleniliyor. Bu detayların bütün gelişmelerini sizlerle birlikte aktarmaya, paylaşmaya çalışacağım ve bunun yanı sıra da Bitcoin'deki elli bin, elli iki bin dolar hedefleri, direnç noktaları, kripto neden yükseliyor, Bitcoin'deki fiyat artışları neden, bunların detaylarını sizlerle birlikte incelemeye çalışacağız ve dikkat etmeniz gereken unsurları sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Lütfen sizlerden ricamız videoyu geçmeden önce kanalımıza abone olup destek olmak arkadaşlar. Hepinizin aboneliklerini, beğenilerini, desteklerini bekliyorum ve kesinlikle yatırım tavsiyesi olmadığını da video başında altını çizelim ve Luna Classic kısmı ile başlayalım. üç sıfır on iki bandına kadar ulaşacak durumda gözüküyor Luna Classic fiyatları ve fiyat bandına da grafiğe de baktığımızda son bir haftadır on gündür ufak ufak fiyat artışlarını görmek bizleri tabii ki çok fazla memnun etmese de fiyat artışının yavaş yavaş olması en azından bizleri motive ediyor. Ve Bitcoin fiyatları ile birlikte burada bizleri üç sıfır on beş bin direncine kadar yükseliş, bu direnç kırıldığında üç sıfır yirmi, yirmi yedi ve otuz direnç bantlarına doğru bir hareketlilik bekliyoruz arkadaşlar. Hedefimiz tabii ki üç sıfır üç bandına kadar rahat bir şekilde ulaşmak, Bitcoin desteği ve bunun yanı sıra arz projeleri, yakımlar gibi birçok faktörle bizlerin ulaşması bekleniliyor. Do Kwon gündemi var arkadaşlar. Do Kwon'u sık sık her videoda sizlere özellikle paylaşmak istiyorum. Do Kwon kısmında gelişecek bir önemli haberin yine fiyatlara etki etmesi gündemde ve bunun yanı sıra geçtiğimiz videoda da bahsettiğimiz sekiz milyonluk U S T Classic yakımının tekrar gündem olması, buna yönelik gelişmeler de var. Ve ekstra olarak Terraform Labs'in Şubat ayındaki yeni C E O ile birlikte Şubat ayında önemli bir Luna Classic desteği gelebileceğini açıklamıştı. Burada da bizim beklentimiz arkadaşlar arzı azaltacak bir projenin gündeme gelmesi. Arzı azaltacak projenin gündeme gelmesiyle birlikte de fiyatlarda doğrudan bir pozitiflik yakalanması ve uzun süreli etkinin olduğunu belirtelim. Luna Classic kısmında beklentilerimiz bu yöndeyken yine Do Kwon kısmında önemli bir iddia dün akşam saatlerinde ortaya atılıyor arkadaşlar. Do Kwon yarın bu tweet'i paylaşacak paylaşımıyla bir karşımıza tweet geliyor ve yeni Do Kwon haberlerinin gelebileceğine yönelik söylemler var. Yani Do Kwon için yeni bir haber gelebilir. Kripto piyasasındaki Luna Classic yatırımcılarını heyecanlandıracak haberler gelebilir iddialarının ortaya atılması tabii ki Luna Classic yatırımcılarının akıllarında soru işareti ve istemsizce bir beklenti içerisine girilmiş durumda. Son zamanlarda F U D haberlerinin bu kadar gündemde olmasına rağmen hangi haberin doğru olduğuna cidden biz bile artık zorlanıyoruz. Bu yüzden genel olarak kripto piyasasındaki doğru haberleri bulup aktarmaya çalışıyoruz. Doğru haberlere ulaşmaya çalışıyoruz. Bunu sizlere paylaşalım ve Bitcoin kısmına geçelim arkadaşlar. Bitcoin elli iki bin dolar fiyat bandına yakın seyrediyor arkadaşlar ve baktığımız zaman bizler için önemli noktalar, önemli fiyat artışının burada bizlerin karşısına çıktığını gördük ve fiyat beklentimiz altmış bin dolarlara kadar, hatta yetmiş bin dolarlara kadar analizcilerin, yorumcuların beklediğini de söyleyelim.
Ve burada baktığımızda arkadaşlar bu fiyat artışının bu noktalarda gördüğünüz bir gerileme gibi de karşımıza çıkabileceğini net bir şekilde söyleyelim. Yani bu konuda long açan arkadaşlarımızın yine bir dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu yükselişlerin ardından önemli gerilemeler, iğnelemelerin çok çok karşımıza çıktığını ve sık sık bunları gördüğümüzde sizler de artık şahit olduğunuzu düşünüyorum arkadaşlar. Ve baktığımız zaman da bu kripto piyasasının neden yükseldiğini ünlü analistlerin dikkat çeken açıklamalarıyla birlikte sizlerle inceleyelim. Ve Bitcoin'in iki yılın en yüksek seviyesine ulaşması, E T F fonlarının Bitcoin alımı ise bu yükselişi tetiklediğini görebiliyoruz. Ve bunun yanı sıra da halving, Bitcoin yarılanması etkinliği, halving etkinliği gibi yatırımcıların şu anda buna odaklanması Bitcoin'i destekleyen faktörlerden birkaç tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Ve baktığımızda bu Bitcoin'in yükseliş serisi halving etkinliği ile birlikte daha da yukarı çıkma potansiyeli altmış yetmiş bin dolarlık gibi hedeflerinde olduğunu belirtirken yine fiyat bandının elli iki bin dolarları geçmesiyle birlikte short pozisyonu alanlar için korku içinde olduğunu belirtelim. Yine kaldıraçlı işlemlerin ne kadar riskli olduğunu belirtsek de arkadaşlar, e, bugün yetmiş yani on dört Şubat tarihinde yetmiş üç nokta seksen iki milyon, milyon dolarlık short pozisyonunun tasfiye edilmesi kripto piyasasındaki yine bu fiyat büyüklüğünün sizlere aktarılmış durumda. Fiyattaki artış short pozisyonun oranları korkutsa da yine kripto fiyatlarının artması hepimiz için potansiyel olacaktır diye düşünüyoruz. Ve burada yine Bitcoin fiyatındaki dirençler spot Bitcoin E T F fiyat artmasını sağlaması gibi birçok faktör varken direnç seviyesi olarak kırk beş bin beş yüz ve kırk altı bin yedi yüz bantlarını belirtmiş. yetmiş bin dolara kadar da bir önemli hedefinin olduğunu da belirtmiş. Yani bu noktalara kadar rahat bir şekilde ulaşmasını bekleniyor arkadaşlar. Bu da bizler için önemli faktörlerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Hepimizin beklentisi yukarı yönlü fiyatların artması yönlü, ancak dediğim gibi fiyatlarda ani kırılma ve dalgalanmalara da hazır olmanız gerektiğini ben şahsi olarak düşünüyorum arkadaşlar. Yine bu tarz son dakika gelişmeleri ve önemli haberler oldukça da sizlere sunacağız, aktaracağız. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.